Selam arkadaşlar. <laughs> Hazır fırsatı bulmuşken diyorum ki şu açılımlara devam edeyim. Ee, sonra birden yoğunlaşabiliyorum çünkü. Ee, bugün bunu halledeyim dedim. Evet, seçiyoruz sıradakini. Neyi seçsem? Hadi şunu alalım. Yengeç burcuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Akrep gelsin diye yırtınıyorum ama gelmiyor. <laughs> O benim burcum ya ondan. Evet yengeç burçları, sizinle devam ediyoruz. Ne yapıyoruz? Aşk ve kariyer hayatına bakıyoruz. Ay burcu, yükselen burcu, güneş burcu, sevgilisi, partneri, yengeç burcu olanlar bizi izleyebilir. Evet, buyurun. Öncelikle kariyer hayatınıza bakacağım. Sonra da aşk hayatınıza geçeceğim arkadaşlar. Niyete dahil olabilmek için, enerjimle uyumlanabilmek için ne yapıyoruz? Abone oluyoruz ve beğeniyoruz. Ardından da e, maddi destekte bulunmak isterseniz arkadaşlar ne yapıyoruz? Teşekkürler butonundan bulunabiliyoruz. Gönlümüzden koptuğu kadarıyla. Diğer tüm açıklamalar ise malumunuz açıklamalar kısmında. Haydi bakalım. Yengeç burcu için niyet alıyoruz. Bakalım neler oluyor hayatında Yengeç burcunun. Şimdi buradaki niyetiniz sizin şu, ilk olarak niyetten başlamak istiyorum. İmparatoriçe olmak. İş ve kariyer hayatınızda niyetiniz niyetiniz nedir arkadaşlar? Bolluk bereket enerjileri içerisinde hiçbir eksiği gediği olmayan maddi manevi güçlü bir imparatoriçe konumuna gelmek. Hedefiniz bu. Tamamlanmak için İmparatoriçe olmaya ihtiyaç duyuyorsunuz. Niyetiniz tamamen bu şekilde. Yani imparatoriçe olup e, muradına ermek. Niyet bu çıktı. Şimdi burada Asa Kraliçesi, Kupa Kraliçesi nedir? İş ve kariyer hayatınızda iki tane kadın görüyorum kafa kafaya. Bir şöyle konsantre olayım, böyle bir seçeyim. Asa Kraliçesi, Kupa Kraliçesi bağlantısı nedir? İş ve kariyer hayatınız için bu iki kraliçenin bağlantısı nedir? Para dörtlüsü. <laughs> Enteresan. Ölüm. Deli. Ne oluyor ya? Kılıç kralı. Güneş. Arkadaşlar bu ne böyle? Ölümle bitişle yeniden başlangıç kartı bir arada çıktı. Deli yani başlangıç. Ee, ana mesele şey gibi görünüyor. Para dörtlüsü varlıklar e, söz konusu. E, burada ne var biliyor musunuz?
Bir de bir adam var aranızda. Arkadaşlar siz acaba kariyeriniz amaçlı burada birbirinizle rekabet mi ediyorsunuz? Kupa kraliçesi siz desem, asa kraliçesi kim? Bağlantınız var mı diye bir tane daha alacağım. E, iki tane geldi. Asa prensi, kupa dörtlüsü. Yok arkadaşlar. Şimdi sizin bu küstüğünüz biri olabilir. Hani görüşmediğiniz, küstüğünüz biri olabilir. Ee, bu kişi ile sanki böyle patronunuz var, bir kılıç kralı. Ona yaranmak için böyle bir e, hani böyle varlıkları koruma da gözeterek kendi yeteneklerini göstermeye çalışarak şöyle bir şeyleri bitirip yeniden başlangıç e, söz konusu olabilir aranızda. İkiniz de sanki bunlar ortak enerjileriniz gibi. Mesele güneşi doğurmak, güneşi açırmak, aç, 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 açtırmak. Bunu da bir türlü söyleyemiyorum. Bir şekilde parlamak, sanki göze girmek gibi. Enteresan. Çok fazla da kart açtım. Biraz düşünmek istiyorum aslında. Para dörtlüsü ilk olarak çıktı. İlk çıkan kartımız para dörtlüsüydü. Burada ikiniz de bencil enerjilerdesiniz. Bir yeni başlangıç dönüşüm enerjilerine girmişsiniz. Eril bir karakter de var. Bu sanki bu kişiyle böyle bir arayı düzeltmek mi desem, bir göze girmek mi desem, bir bu kişi tarafından hani ortaya çıkartılmak mı desem. Sanki böyle bir şey var arkadaşlar aranızda. Ama bu rekabet gibi değil. Peki bu kişi sizseniz, ikisi de sizseniz diye baktığımda, ikisi sizseniz şöyle arkadaşlar, iş hayatında da eğer bu iki kişi sizseniz, iki, iki hani madalyonun bir yüzü diğer yüzü diye algılarsak da şöyle söyleyebilirim. Artık öyle bir kişi haline geleceğim ki dönüşüm enerjilerine gireceğim. Kendimi yeniden yapılandıracağım. İş ve kariyer hayatında da kendime yeni bir yol, yeni bir yol haritası çizeceğim. Kendimi dönüştüreceğim. Daha iyiye doğru. Güneşi aç, açmak için, güneşimin açması için daha iyiye doğru kendimi geliştireceğim, değiştireceğim. Bir yanım asa kraliçesi olacak, bir yanımsa kupa kraliçesi olarak kalmaya devam edecek diyor olabilirsiniz. Meselenin arka yüzünde sizi tetikleyen bir kılıç kralı olabilir. Onu da söyleyeyim. Sanki e, mesele ona da yaranmak olabilir aslında. Hani sen kimi kaybettin? Bunu bir görmeni isterim.
E, diyecek olabilirsiniz sanki. Böyle bir haliniz var. İş ve kariyer hayatınızla alakalı bunu söyleyebilirim ilk, ilk şeyde, ilk bölümde. E, değilse de bu sizin, bu sizin, bu iki kişinin savaşı bir dönüşüm yaratıyor. Bir dönüşüm enerjisi yaratıyor. Ama şunu söyleyebilirim ki bu aranızda eğer bir savaş ve rekabetse de bu iyiye doğru evrilecek bir konu. Yani aranızda bir şekilde güneş açacak. Ortalık, yani herkes istediği amaca ulaşacak diyebilirim. Eğer iki ayrı kişi ise bu. Şimdi Ay ve Para Prensi. Para Prensi ile durumlar belirsizlikte, karanlıkta. Ne konuda peki? Şurayı alacağım ki kartlarımız tıkanmasın, aksın diye. Peki bu Para Prensi ile olan durum neden belirsizlik içinde, ay ışığı altında kalmış? Ona bakalım. Bu Para Prensi de sanki parasal bir kaynak gibi geldi bana ama olmayabilir. Bir kişi de olabilir. Yine iki kişi geldi, çıldırıcıyım. Yapışık gibi geldi. Yo, aslında alabilirim ya. Arkadaşlar bu sizin iş ve kariyer hayatınızda bir kılıç kralı dikkat çekiyor açıkçası. Hani bakın yine çıktı ve Joker kartıyla birlikte yine çıktı bu kart. Ee, bu kişi patronunuz olabilir mi acaba? Ya da ortağınız, bilmiyorum ama maddi bir kaynak bekliyorsunuz sanki. Bu kişiden, bu bir kişi yani. Bu kişiyle yeni bir başlangıç yapmak niyetindesiniz. Zaten bu kısımda da çıktı. Bu kısımda da çıktı biliyorsunuz ki bu kartlar. Burada da çıktı. Hani bütün niyetiniz şurada baktığımda sanki bu kılıç kralından geçiyor. İkizler, terazi, kova burcundan birisi olabilir. O yüzden de bir para kaynağı elde edecekseniz ya da işte parayı getirecek bir kişiyle iletişime geçecekseniz dediğim gibi bu süreci belirsizlikte tutuyorsunuz. Neden? Çünkü sanki haber bekliyorsunuz arkadaşlar. Yeniden başla diye birinden bir talimat. Bu da büyük ihtimalle İkizler, Terazi, Kova burcundan üst seviye, üst pozisyonda bir insan olabilir. Niyeti söylemiştim. İmparatorça olmak niyetiniz ya da imparator olmak diye düşünebilirsiniz. Ee, güzel bir tamamlanma yaşamak istiyorsunuz. Ee, her konuda zengin, bereketli enerjiler altında. O kadar çok kadın figür çıktı ki e, hayret ediyorum. Açıkçası zorlanıyorum da. <coughs> Sorguluyorum ama e, acele etmeyeyim neyse. Kılıç kraliçesi ve kupa ikilisi var. Yani hayatınızda bir kılıç kraliçesi daha çıktı arkadaşlar. Kılıç kralına ilaveten bir de kılıç kraliçesi çıktı. Bu kılıç kraliçesi de bakalım neymiş? Bu kılıç kraliçesiyle bir işbirliği mi yapmak istiyorsunuz? Bir araya mı gelmek istiyorsunuz? Bilmiyorum ama iş konusunda bu kişiyle bir araya gelmek niyetiniz var ya da geldiniz.
Böyle şey gibi hissediyorsunuz bu kadına karşı. Çok yakın hissediyorum diyorsunuz. Yani e, ilgimi çekiyor. Onunla bir araya gelmek isterdim. Onunla bir araya gelmek, hatta birlikte iş yapmak isterdim diyor olabilirsiniz. E, bu kılıç kraliçesi ile alakalı. E, nedir bu? Bir, biraz daha bilgi alalım. İki tane geldi yine yapışık bir şekilde. Evet arkadaşlar, bu kişiyle gizli bir rekabet haliniz de var. Onu söyleyeyim. Yani alttan alttan bu kişiyle savaşıyorsunuz sanki. Ee, yalnız bu savaşın kimsenin kazanmadığını da söylemek isterim. Yalnız savaşıp sanki bu kişinin dikkatini çekmek istiyorsunuz arkadaşlar. Kılıç Kraliçesi'nin dikkatini çekmeye çalışıyorsunuz adeta. Adeta çırpınıyorsunuz diyebilirim. Kılıç Kraliçesi arkası size dönük. Bakın sırtını dönmüş bu tarafa. Siz böyle kılıçları kendi şey kılıç kalkan gibi oynuyorsunuz açıkçası. E, fakat e, Kılıç Kraliçesi hiç oralı değil gibi görünüyor. Kılıç Kraliçesi bakın etrafında barış güvercinleri var. Mutlu, huzurlu bir insan aslında. Diyor ki huzurumu kaçırmayın. Fakat siz bu kişiye bir teklif sunacak olabilirsiniz. Birlikte bir iş yapacak olabilirsiniz. Zaten bakın aklınızda bir fikir var gibi. Bu kişinin sanki dikkatini çekmeye çalışıyorsunuz arkadaşlar. Evet, ben o çabayı gördüm kesinlikle. Bir tane daha alalım. Bakalım ne derece başarılı olacaksınız. <laughs> Dur bir dakika. Ne bu ya? <coughs> Gerçekten dikkat çekmeye çalışıyorsunuz. Kılıç altılısı. Kılıç dokuzlusu. Bu kişi sizi rahatsız ediyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Yani bir terk, terki diyar etmek istiyorsunuz. Artık neyi bilmiyorum. Bence içinde bulunduğunuz koşulları ve durumu sizi sanki buna zorluyor bu kişi. Öyle söyleyeyim. Size böyle endişeli geceler yaşatıyor olabilir bu kişiden kaynaklı. O yüzden bu kişiyle sanki arayı da düzeltmek istiyorsunuz diyebilirim. Yani bu da iş hayatınızdan biri. Sizinle aynı mesleği yapan biri olabilir. İş hayatınızdan biri olabilir. Ailenizde iş yaptığınız biri olabilir. Bir şekilde böyle kariyer bağlantınız var arkadaşlar bu kişiyle de. Onu söyleyeyim, bu kişiyle enteresan bir şekilde gizli bir hayranlığınız var ama savaşıyorsunuz. Evet, kariyer hayatınız böyle. Şunları şöyle bir toparladığımda çok kişi var, çok kadın var. Yani e, mesela bir tane hepsine birer tane kart alacağım. Bir de öyle bakmak istiyorum. Çok fazla kişi olduğu için bunu yapıyorum. Bana her grup için bir kart çıkar. Uygun bir kart. Asa beşlisi buyurun. Asa ikilisi. Para sekizlisi, kılıç kralı. <laughs> Allah'ım ya. Yine kılıç kralı çıktı arkadaş. Bu nedir ya? Ya kılıç kralı o, yani derdin ne kanka, yani çıkıp çıkıp duruyorsun. Anlamadım bu açılımda ne işin var. Şimdi arkadaşlar, Asa kraliçesi ile kupa kraliçesi birbirini yiyor çıktı zaten. Bakın burada e, asa beşlisiyle beraber iş ve kariyer hayatınızda siz bu kişiyle e, cebelleşiyorsunuz ama durum iyi bir yere varacakmış diyebiliriz. Varabilir.
Yalnız bu iş güçle alakalı konular zaten cebelleştiğiniz nokta. Onu söyleyeyim. Şimdi Ay, Para Prensi, Asa ikilisi. Burada bir karar vermek sıkıntı yaratıyor olabilir. Özellikle para prensi ile alakalı. Para prensi bence parasal bir kaynağa ulaşmak gibi geldi bana. Ama bu bir kişi de olabilir ve sizi ikileme sürüklüyor olabilir. Sürecinizi askıda bırakıyor olabilir. Bu para prensine dikkat edin. Neymiş Burcu? Boğa, Başak, Oğlak olabilir. Ee, öyle biri varsa hayatınızda buna dikkat edin arkadaşlar. Sizin kariyerinizi birazcık kararsız, sizi kararsız kılarak belirsizliğe sürüklüyor. Burada İmparatoriçe ve Dünya, biliyorsunuz ki bu bir niyetti. Bunun üzerinde uzun uzun çalışıyorsunuz. Bayağı bir emek verdiğinizi para sekizlisiyle beraber görüyoruz. Böyle birer kart almam iyi oldu gerçekten. Kılıç Kraliçesiyle Kılıç Kraliçesiyle Kupa ikilisi ve Kılıç Kralı çıktı. Buna bir tane daha alacağım. Bu Kılıç Kralı hep kafamı karıştırıyor. Asılmış adam. Hayda. Kılıç üçlüsü de çıkmaz mı? Haydi bakalım. Arkadaşlar bu kılıç kraliçesiyle alakalı sizin bir aşk hikayeniz olabilir mi? İşle alakalı aşk bağlantısı olabilir, onu söyleyeyim. Ee, bakın şunu söyleyeceğim. Şimdi iş hayatınızda siz, bu da dizi filmi şey senaryosu gibi olacak ama şimdi siz çalışıyorsunuz tamam iş yerinde. Ee, bir kadın sizin aşkınıza burnunu sokuyor. Bakın iş yerinde söylüyorum. Aşkınıza burnunuzu sokuyor. Kimle siz aşk yaşıyorsunuz? Kılıç kralıyla. Zaten ona yaranmaya çalışıyorsunuz ya. Bu arada bu kılıç kraliçesi buradaki kraliçelerden bir tanesiyle bütünleşik olabilir. Onu da söyleyeyim. Şimdi bu sizin aranızı bozdu ya. İş hayatınızda ya da patronunuz, patronunuzla aranızı bozdu bu ya. Sürecinizi sizin askıya bir güzel soktu bu. İlla aşk olması gerekmiyor arkadaşlar. Siz para kralı olacağım derken kalp kırıklıklarıyla cebelleşiyorsunuz. Böyle bir durum da olabilir bu kraliçeyle alakalı. O yüzden bu kraliçeyle aslında ne yapmak istiyorsunuz? Arayı düzeltmek istiyor olabilirsiniz. Neden? Çünkü eğer sizin patronunuz aranızı bozduysa bu kişi demek ki güçlü bir pozisyonda. Bunu, bu kişiyi kafaya almak istiyorsunuz bence. Ben böyle hissettim. Zaten ilk e, açıklamam da öyleydi. Şimdi aşk hayatınıza gelirsek. Vallahi aşk hayatınızda arkadaşlar beni dinleyen yengeç erkekleri ise imparatoriçe, kılıç kraliçesi, para prensi, kupa kraliçesi, asa kraliçesi var. Maşallah diyorum. E, bolluk bereket enerjileri içerisinde bir süreçtesiniz herhalde. Bu kadar kişiyle flört ediyor olabilirsiniz. Şimdi asa kraliçesiyle kupa kraliçesi Aşk hayatınızda ne yapıyor? Asa kraliçesine bakıyorum. Bir de kupa kraliçesine bakıyorum. Kılıç altılısı. Şimdi kupa kraliçesi sizi, sizi terk etmiş. Asa kraliçesi de e, endişeli geceler yaşıyor. Neden? Sizin yüzünüzden. Evet, sizin yüzünüzden arkadaşlar. Ee, sizin bu bolluk bereket enerjilerinizden bu kişiler rahatsız gibi diyebilirim. Peki bu ki bu kadın, kadınların bir bağlantısı var mı? Hani birbirinin aynı kişi olabilir mi diye ben sanmıyorum ama yok arkadaşlar ya. Şöyle söyleyeyim. Bu, bu kişiler geçmişinizden birileri olabilir ama sanki önünüze çıkıyor. Önünüze çıkıyor ve savaş yaratıyor. Kılıç beşlisi çıktı. Yani çelişkiler yaratıyor. Kafanızı karıştırıyor diyebilirim. Yani bunlar birbiriyle savaşıyor. Birbirlerinden haberdar olabilirler. Geçmişinizden ya da güncelinizden artık çapkınlık seviyesine göre alabilirsiniz bu kişileri. Peki kadınlar, şimdi siz de üstünüze alabilirsiniz. Hayatınızda bir para prensi olabilir. Bu para prensiyle süreciniz askıda gibi görünüyor. Ee, neden? Bu arada erkekler de bunu dinleyebilir aynı zamanda. Çünkü cinsiyet fark etmiyor burada. Asılmış adam dedik zaten, belirsizlik. Bu da askıda. Bir teklif söz konusu olabilir. Kılıç kralı. Yine kılıç kralı çıktı. Evet arkadaşlar, burada daha mantıksal hareket etmeniz gerekecek. E, belli bir teklif sunma, sunmanız, e, anlaşma sağlamanız gerekebilir. Çünkü süreciniz askıda. Burada artık net bir karar alsanız hiç fena olmaz. Kadın erkek beni dinleyen fark etmez ama bu süreci netleştirmeniz gerektiği sanki söyleniyor. Evet bakın, ondan sonra da zaten bu, bu durum çözülecek. Onu söyleyebilirim. Bu arada bu şey de olabilir. Mesela buradaki kadınlar var ya, bu kadınlardan ya da erkeklerden birine teklif, işte süreci düzeltmek gibi bir konuda ne yapmanız gerekiyor? Belirsizliği sona erdirmeniz, askıdaki olan süreci hızlandırmanız, bir kılıç kralı gibi aksiyona geçmeniz ve güneşi açtırmanız gerekecek olabilir. Burada beni dinleyen yengeç kadınları, şimdi e, bir takım rakipleriniz olabilir, onu da söyleyeyim. Hatta bayağı bir rakipleriniz olabilir. Asa Kraliçesi, Kupa Kraliçesi, Kılıç Kraliçesi ve İmparatoriçe olarak artık siz hangisiyseniz alabilirsiniz üstünüze. Rakipleriniz var gibi görünüyor.
Şuraları anlattığım için kaldıracağım. Kaldırsam mı yoksa bağlantıdan kopmasak mı? Evet, birer tane daha kart alsam açıklayıcı olur herhalde. Yani İmparatoriçe Dünya. Şimdi aşk hayatınızda da arkadaşlar sizin kendinizin, aslında bu sizsiniz İmparatoriçe, öyle söyleyeyim. Kendinizin bir imparatoriçe olduğunu unutmayın. Bu çok önemli. Hani en önemli tamamlanma kendinde olan tamamlanmadır. Siz öncelikle aşk hayatınızda bu konuya önem verseniz çok iyi olacaktır diye söyleyebilirim. Bu arada yengeç erkekleri kılıç kraliçesi ile alakalı güzel bir aşk yaşıyor olabilirsiniz. Hatta bu kişinin etrafında barış güvercinleri uçuyor. O yüzden de bu kişiyle arayı düzeltmiş olabilirsiniz. Evet, çok tatmin olduğunuz bir ilişki içerisinde olduğunuzu söyleyebilirim şu anda. E, yengeç erkekleri hava grubundan ikizler, terazi, kova biriyle bir e, tatmin edici bir ilişkiniz söz konusu olabilir. E, yengeç kadınları bu e, siz olabilirsiniz yine. E, güzel bir ilişki e, yakın zamanda sizi bekleyecek olabilir ama öncelikle siz kendi tamamlanmanıza önem verin derim. Evet, sizin açılımınız da bu kadardı arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. E, rakipler olabilir. Bu geçmişteki maceraları bir kenara bırakıp buradaki savaşı e, bir sonlandırsanız sizin için çok iyi olacaktır. Evet, bu şekilde. Bayağı da şey oldu. Çok fazla kişi olduğu için e, umarım nettir. Net değilse de artık bu seferlik böyle olsun arkadaşlar. Elimden geleni yaptığımı biliyorsunuz. Şimdi enerjilerinize bakalım. Arka planda çalışan enerjilerinize. Arka planda çalışan aktif enerjilerinize bakıyorum. İki tane attı. Bir tane daha alacağım. O da şu olsun. Aa, üç tane gelmiş zaten. Kartı görmediğim için direkt koydum arkadaşlar. Siz gördüyseniz de artık iş işten geçti. Çok güzel. Öyle söyleyeyim. Enerjileriniz arka planda dürüstlük enerjileriniz var. Mutluluk enerjileriniz var ve bereket enerjileriniz var. Bereketle alakalı size şöyle bir tavsiye geldi. Ben sınırsız bir varlığım ve manifest ettiğim her şeyi gerçek hayatta fiziksel olarak gerçekleştirebilirim, dönüştürebilirim diyorsunuz. Mutluluk dedi. Ben mutlu bir varlığım ve doğru bir yolda olduğumu biliyorum. Dürüstlükle alakalı da her zaman diğerlerinden dürüstlük beklemeyi düşünmüyorum. Fakat ben kendime karşı dürüst olabilirim deyin diyor. Yani öyle bir tavsiye geliyor size. Peki kehanet tavsiyeleri ne diyecek? Yine bunlar da aynı zaten. Bu enerji enerji tavsiye, bu da kehanet tavsiye.
Evet arkadaşlar, seçeneklerini araştır dedi. Bereket enerjileriniz var zaten. Ee, orada kısmetleri de gördük maşallah. Ee, iş hayatınızda da, e, aşk hayatınızda da e, birçok kişiyle e, iletişim halindesiniz. Bunlardan arkadaşlar böyle verim elde etmeye çalışın. Hani ben bundan ne kazanabilirim? Kadın erkek fark etmez. Öyle bakın. Seçenekleri araştır. Diğer olasılıklara bakmanın zamanı geldi. Değişiklik yapmak için iyi bir zaman. Mutluluk, olumlu enerji çok güzel. Bakın ikisi aynı. Ne kadar uyumlu ya kartlar. Bu, zaten bu kartları beraber kullandım ya, artık onlar da kardeş oldu diyebilirim. Olumlu enerji, etrafında olumlu insan ve durumlarla kuşat, olumsuzluktan sakın dedi. Ee, başka bir şey söylemeye gerek duymuyorum. Çok e, açıklayıcı mesajlar açıkçası. E, Honesty'nin altına da oyun zamanı dedi. Neşe, mucizeler ve tezahür yarattığından Yunuslar oyun oynamanın önemini bilir dedi. Yani siz de hayatı daha eğlenceli, oyuncu bir hale dönüştürebilirsiniz. Zaten güzel enerjilerle kaplısınız açıkçası. Ee, evet. Şans sizden yana olsun diyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Açılımımız bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Desteğinizi bekliyorum. Şimdiden de teşekkür ediyorum. Hoşça kalın diyorum.